Otelimiz dijitalde nasıl, onunla ilgili birkaç konu üzerinden bakalım istiyorum. Birincisi fotoğraflarınız, videolarınız, otelinizin web sayfasında, kanallarda, satış kanallarında, acentalarda tüm her yerde güncel ve doğru bir şekilde eşleşmiş biçimde mi? Yani standart odanızın fotoğrafı standart odanın fotoğraflarıyla, deluxe odanın deluxe oda fotoğrafları doğru bir şekilde eşleştirilmiş ve otelinizdeki tüm envanteriniz, tüm odalarınız kanallarda aktif mi? Çünkü şunu çok duyuyoruz. Ya ben kral dairesini ya da corner suite odamı kanallara koymuyorum. Çünkü elimde iki tane olduğu için bunu doğru bulmuyorum diyen oluyor. Fakat şöyle bir şey var. Kanal yönetici yazılımı kullandığınızda bunu zaten doğru bir şekilde kontenjanınızı kontrol edebiliyorsunuz. Onun için bir kanal yönetici yazılımı da kullanmanız lazım. Bir sonraki videolarda hangi kanal yöneticileri tercih edeceğiz? Bunlarla ilgili detaylı konuşacağız. İkinci konumuz rakiplerinizin durumlarına bakmanız. Bütün rakip otellerle doğru bir şekilde fiyat eşleniğiniz var mı? Rakiplerinize göre siz hangi konumdasınız? Rakiplerinize göre fiyatlarınız doğru bir şekilde çıkıyor mu? Rakiplerinize göre yine doluluklar, kontenjanlar doğru bir şekilde tanımlanmış mı? Bunlara bakmak gerekiyor. Diğer bir konumuz da anahtar kelime. Web sayfası yaptırdınız fakat Google aramalarında şehrinizin bulunduğu şehrin ve yanına otel yazdığınızda en üst sıralarda çıkmak zaten çok zor. Çünkü acentalar burada, TripAdvisor'lar ve online seyahat acentaları burada üst sıraları kapmış durumda. Artık onları rekabette geçebilmek mümkün değil. Ama uzun kuyruklu kelimelerde onlarla hala rekabet edebilirsiniz. Nedir? İnsanların aslında birçoğu satın alma kararını geniş eşlemeli kelimelerle karar vermiyor. Yani geniş kitlelere hedefleyen kelimelerle karar vermiyor. Nasıl? İnsanlar aslında Alaçatı otel yazarak rezervasyon yapmaya %100 yakın olmuyor. Alaçatı otel kelimesiyle ilgili aslında Alaçatı'da hangi oteller var, nerelere bakabilirim gibi aslında bir geniş bir bakış açısı sergiliyorlar. Fakat şu aramayı yapan bir otel aslında rezervasyona daha yakın oluyor. Alaçatı Balayı Otel kelimesiyle ilgili arama yapan bir kişi rezervasyona daha yakın oluyor. Çünkü bu anahtar kelimede bir sürü otel çıkmıyor. Bu anahtar kelimede çıkmak için ne yapılabilir gibi çalışmalar yapılabilir. Buna uzun kuyruk, long tail stratejisi olarak da geçiyor. Mümkünse sizden ricam uzun kuyruklu hangi anahtar kelimelerde otelimin web sayfasını çıkartabilirim? Buna enerji harcayın. Web sitenizde özel teklifler yer alıyor mu? Yine acentalarda da olabilir. Kendi web sayfanızda da olur. Misafirinize özel teklifler sunuyor musunuz? 4 gece kal, 3 gece öde gibi bir özel teklif olabilir. Ya da bu kadar konaklamaya bu kadar indirim. Ya da bir haftalık konaklamaya havaalanı transferi gibi aslında misafirin oteli tercih etmeniz için doğru sebepler sunuyor musunuz? Bunlara da bakmak lazım. Rezervasyon maliyetlerini ölçümlüyor musunuz? Rezervasyon maliyetleri Google'a reklam verdiniz ya da acentalarda bir takım promosyonlar girdiniz. Rezervasyon maliyetlerini doğru bir şekilde ölçüyor musunuz? Google reklam vermiş olabilirsiniz. Sosyal medyadan reklam vermiş olabilirsiniz. Ya da kendi web sayfanızdan online rezervasyon alıyor olabilirsiniz. Ya da online seyahat acentalarından da bir takım promosyonlarla, reklamlarla rezervasyon oluyor. Bunları detaylı bir şekilde, yani bir müşterinin size olan maliyetlerini doğru bir şekilde ölçüyor musunuz? Buna da ara ara bakmakta fayda var. Sosyal medya kanallarınızı profesyonel bir şekilde yönetiyor musunuz? Buna da bakmak lazım. Sosyal medyada Instagram olabilir. En çok otellerin kullandığı kanallardan bir tanesi. Bunlar da Google reklamları olabilir. Bunları da doğru bir şekilde ölçüyor musunuz? Performanslarını doğru bir şekilde ölçüyor musunuz? Bunları da düzenli periyotlarda takip etmek önemli. Önce dijital pazarla ilgili bir farkındalığımızı artıralım.
Sonrasında bu konularla ilgili eğer bir desteğe ihtiyacınız varsa bizden ücretsiz danışmanlık, ön görüşme talep edebilirsiniz. Görüşmek üzere.